Bir şey canım sıkıldı öyle. İyiyim şimdi. Israr etmeyin lütfen. Ben burada durmak istemiyorum.
Sahipsizler yeni sezonda bizleri neler bekliyor? Hangi karakterler diziye veda edecek? Hangi yeni isimler diziye dahil olacak? İlişkilerde hangi dengeler değişecek? Hangi aşklar filizlenip hangi aşklar sona erecek? Ve en çok merak edilen soruyla devam edelim. Yeni sezon ne zaman başlıyor? İşte tüm soruların cevaplarını, yeni sezonla ilgili dikkat çeken ipuçlarını, kimsenin fark edemediği detayları hep birlikte konuşacağız. Diziye yeni katılacak isimlerden veda eden karakterlere kadar her şeye değineceğim. Ayrıca hangi ilişki nasıl bir döneme girecek, hangi çatışmalar bizleri bekliyor, hepsini bu videoda detaylı bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Videomuza başlamadan önce sahipsizleri benim kadar özleyenler varsa hemen videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yorumlara sizin için sahipsizlerin en iyi, en unutulmaz karakterinin kim olduğunu yazmayı unutmayın. Hep birlikte sohbet edip yeni sezona hazırlanmış olalım. O zaman lafı daha fazla uzatmadan yeni sezonun şifrelerini birlikte çözmeye, detaylı analizimize geçelim. Sezon finalinde adeta gözyaşlarımız sel oldu. Özellikle son sahnede yaşanan şok eden gelişmeler yeni sezona duyduğumuz heyecanı iki katına çıkardı. Ve tabii ki tüm dikkatler ilk olarak Yusuf ve Zeliha ilişkisinde yaşanacaklara çevrildi. O yüzden biz de ilk olarak çiftimizi mercek altına alalım. Sezon finalinde ilk kurşun Yusuf'a isabet etti. Ama iyi haber şu ki Yusuf diziye veda etmeyecek. Hayati bir tehlike atlatacak olsa da çok şükür en az hasarla kurtulan isimlerden biri olacak. Ama asıl dikkat çeken nokta finalde Yusuf ve Zeliha'nın ilk kez bir araya gelmesi. İşte bu sahne yeni sezonun en büyük sürprizlerinden birinin de habercisi olabilir. Eğer tahminlerim doğru çıkarsa Zeliha yeni sezonda Yusuf'tan hamile olduğunu öğrenebilir. Ve bu bebek haberi izleyicileri hem çok duygulandıracak hem de diziye bambaşka bir renk ve anlam katacak. Tabii ki bu ilişki hiçbir zaman tamamen pürüzsüz olamayacak. İlk sezondaki kadar çalkantılı bir ilişki izleyeceğiz. Yeni sezonda bu tarz engeller devam edebilir. Aralarına yeni üçüncü kişiler girebilir. Aileden veya düşmanlardan yeni müdahaleler olabilir. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yusuf ve Zeliha bu sınavlardan her defasında çok daha güçlenerek çıkacak. Aşklarının artık çok sağlam bir temele oturduğunu izleyiciye fazlasıyla hissettirecek.
Cemo'nun diziye veda etme ihtimali çok kuvvetli. Sezon finalinin son sahnesinde yaşanan felaket anı izleyicilerin hafızasına kazındı. Cemo kurşunların hedefi oldu. Eğer bu sahne Cemo'nun son anısıysa yeni sezonda onu kaybetme ihtimalimiz oldukça yüksek. Ve şunu söylemek lazım. Cemo'nun vedası sahipsizlerde izleyicileri derin bir yasa boğacak. Cemo bu dizinin hem özel hem de kalpten bir karakteriydi. Bazen bir veda konuyu çok farklı bir noktaya taşıyabilir. Eğer Cemo hayatını kaybederse bu kayıp ailede çok derin izler bırakacak. Özellikle de Azize'de. Azize kardeşine gerektiği kadar sahip çıkamamanın yüküyle sarsılacak. Bu acıyı çok derinden hissedecek. Cemo'nun cenazesi izleyicilerin hafızasında unutulmaz bir sahneye dönüşebilir. Ancak bu kayıp Azize için sadece bir son olmayacak. Aksine yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Azize artık çok başka bir insan olmak zorunda kalacak. İçindeki acıdan, yaşadığı kayıptan aldığı güçle değişecek. Kendi ayakları üzerinde duracak. Ailede çok daha koruyucu ve mücadeleci bir role bürünecek. Belki de bu kayıp Azize'yi eskisinden çok daha dirençli, çok daha korkusuz birine dönüştürebilir. Sezon finalinde yaşanan çatışma ve kurşunlar pek çok aileye derin bir yara açtı. Yavuz'un da diziye veda etme ihtimali çok muhtemel. Necla hayatta kalsa bile ne yazık ki bebeğini kaybedeceğini söylemek yanlış olmayacak. Bu kayıpların açtığı yaralar kolay kolay kapanacak türden olmayabilir. Ama tüm bu acıların ortasında aile olmak, birlik olmak, birbirlerine yaslanabilmek karakterlerimizi yeniden ayağa kaldıracak. Ve zamanla bu acıların yerini daha fazla umut alacak. Öte yandan iyi haberler de var. Devran yeni sezonda bizimle olmaya devam eden karakterlerden biri olacak. Ve yanında artık Fırat da var. Final sahnesinde Fırat'ın kardeşine koşması, ona sahip çıkması izleyicinin gözünde çok özel bir yere dokundu. İşte bu yüzden yeni sezonda Fırat ve Devran'ı yan yana, omuz omuza mücadele ederken çok sık izleyeceğiz. İki kardeş ailelerine ve sevdiklerine zarar verenlere karşı artık çok daha güçlü, çok daha sert bir şekilde savaşacak. Ancak bu mücadele sadece kavga ile olmayacak. Devran bu felaketin arkasında kimler olduğunu öğrenecek ve bu ismin Kevin'in ne olduğunu fark ettiğinde içindeki intikam ateşi bir kez daha alevlenecek. Tam da bu noktada Azize devreye girecek. Azize artık çok şey kaybetmiş bir abla, bir aile büyüğü olarak Devran'ı bu tehlikeli yola girmekten vazgeçirmeye çalışacak. Artık durmalıyız diyecek Azize. Daha fazlasını kaybetmeden bir aile olmak zorundayız diyecek. Bu kararın en büyük nedeni ise Azize'nin yeni sezonda hamile kalacak olması. Azize kayıplarla dolu bir aileye artık yeni bir can, yeni bir umut getirmeye hazırlanacak.
Ancak bir yandan da korkacak. Evlatlarını, sevdiklerini kaybetme korkusuyla bu aileyi korumak, artık beladan, kavgadan, çatışmadan uzak tutmak isteyecek. Meryem yeni sezonda olacak mı? İşte bu şimdilik yanıtı çok net olmayan bir soru. Ama şunu söylemek yanlış olmaz. Eğer Meryem'in hikayesinin bir noktada tamamlanması gerekiyorsa yeni sezona da bir şekilde dahil olabilir. Eğer devam ederse kendi konusunun eksik parçalarını izleyiciye sunacak. Veda etmeden önce sahnelerle izleyicinin gözünde iz bırakacak. Ama şu anda kesinleşmiş bir durum olmadığını da belirtmekte fayda var. Öte yandan yeni sezonda pek çok yeni yüze şahit olabiliriz. Reytinglerde kendi gününde zirveye oturan sahipsizlerde oyuncu kadrosunun da giderek genişlemesi çok büyük bir ihtimal. Bazı tanıdık, sevilen simalar diziye dahil olabilir. Belki de hiç beklemediğimiz bir anda geçmişten çıkıp gelen bir karakterle tüm dengeler değişebilir. Özellikle Azize ve Devran ilişkisinin geçmişten gelecek bir ismin etkisiyle zorlu bir döneme girmesi oldukça muhtemel. Kim olduğunu şimdilik kestirmek zor olsa da yeni sezonda bu tarz sürprizlere hazırlıklı olmak lazım. Sezonun kurgusuysa oldukça dikkat çekici bir şekilde tasarlanacak. İlk bölümlerde kayıpların derin acısı yaşanacak, karakterler yas tutacak, aileler toparlanmaya, yaşanan travmayı sindirmeye çalışacak. Sezonun ortalarında ise yeni isimler dahil olacak, yeni ilişki düğümleri oluşacak. Bazı karakterlerin aileye katılması, bazılarınsa aileden kopmasıyla birlikte izleyiciyi şok eden gelişmeler yaşanacak. Ayrıca hamile olduğunu öğrenen karakterlerin duygusal sahneleri izleyicinin kalbine dokunacak. Aile olmak, yeni bir can beklemek yeniden umut yeşertecek. Final bölümünde ise pek çok düğüm çözülecek. Ama şunu kesinlikle söylemek lazım. Sezon finaline doğru yaşanacak gelişmeler izleyicileri hem çok mutlu edecek hem de şok eden olaylarla yeniden ekran başına kilitleyecek.